Anlaşabiliriz. İdil Elveriş sunar.
Anlaşabiliriz de bu bölümde konuğum Doktor Işıl Eğrikavuk. Uyuşmazlık çözümü üzerine yayınlar yaptığım Anlaşabiliriz'e tekrar hoş geldiniz. Ben İdil Elveriş. Bu podcast'in 5. sezonunda 6. bölümdeyiz. Böyle Netflix dizisi gibi oldu ama sezonun 2. Türkçe bölümü ile karşınızdayım. Yeni bölümlerin direkt size gelmesini istiyorsanız Anlaşabiliriz'e lütfen SoundCloud, Spotify veya Apple'dan takip etmeyi unutmayın. Bu podcast İstanbul ve Antalya merkezli bir hukuk bürosu olan Koç Avukatlık Bürosu tarafından desteklenmektedir. Koç Avukatlık Bürosu'nun kurucu avukatları uyuşmazlık çözümünde diyalog ve ortak noktada buluşmanın gücüne inanıyor ve de uyuşmazlık çözümlerinde tansiyonu düşürme ve kutuplaşmanın giderilmesi üzerine bu podcast'in yürüttüğü tartışmaları destekliyor olmaktan mutluluk duyuyorlar. Sonuçlarının hem hukuk dünyamıza hem de kamuoyu tartışmalarına katkı sunmasını temenni ediyorlar. Bu bölümde Berlin Sanat Okulu'nda Medya ve İletişim bölümünde çalışan Doktor Işıl Eğrikavuk ile konuştum. Kendisi master'ını The School of Art Institute of Chicago'dan aldı. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde de iletişim doktorası yaptı. Yaptığı işlerde hikaye anlatımı, gazetecilik, diyalog odaklı pratikler kullanıyor ve protesto, feminizm, kimlik siyaseti, doğa ve evrensel bağlantılılık gibi temaları ele alıyor. Yenilerde sanat ve ihtilaf ya da anlaşmazlık konusuna eğildiği için ben kendisiyle özellikle projesinde başkalarıyla işbirliği yapıyorsun.
Birçok sanat
Kimler bu başkaları ve onlarla bu süreçte neler yaşıyorsun?
Ben sanat okurken master derecemde daha çok topluluk temelli sanatlar diyebiliriz Türkçe'de, community arts İngilizcesinde de veya diyalog bazlı sanat, dialogue based arts o da. Buna yoğunlaşan aslında konulara baktım ve sanatçılar nasıl olur da sanatçı olmayan kesimlerle, farklı topluluklarla, farklı gruplarla çalışır, işbirliği yapar, ortak işler üretir. Bunlar üzerine yoğunlaştım. Aslında bunu en basitinden şey gibi düşünebiliriz bile. Siz yani bir mahallede, bir meydanda ya da oraya bir heykel diktiğinizde bile, genelde bu bizim ülkemizde işte belediyeler inisiyatifiyle oluyor. Ama siz bir heykeli koyduğunuzda ya da bir anıtı koyduğunuzda bile o meydanı kullanan, o mahalleyi kullanan, o caddeyi kullanan insanlarla Ortak bir alanda bir şey paylaşmış oluyorsunuz. Fakat genellikle bu, sen sadece bizim ülkemizde değil, başka yerlerde de çok tepeden inme şekillerde yapılıyor. Tabii ki bu topluluk temelli sanatı düşünen tek ben değilim. Bu 70'lerden beri, hatta belki daha da öncesinde ama 70'lerde biraz daha böyle akım gibi olmaya başlıyor ve 2000'lerde iyice artıyor. Sanatçılar sosyopolitik konuları ilgilendiren ya da hepimizi, toplumu ilgilendiren meseleleri birlikte nasıl ele alırlar? O alanı, o mekanı paylaştıkları insanlarla. Ortak bir şey nasıl üretirler? Ben de bu konuyla ilgiliydim. Çünkü bir taraftan gazetecilik yapıyorum, bir taraftan yazı yazıyordum o dönemde ve gerçekten ben de olup bitenle ilgiliyim ve sanat sadece hani ben yaptım, bu oldu, beğenen beğensin, beğenmeyen almasın gibi bir şey değil. Aslında ortak olarak, yani sanatçının yönlendirmesiyle tabii nasıl şeyler ortaya çıkar bununla ilgiliydim. Temel olarak sorulması gereken şeyleri fark ettim. Okullarda bunlar sanatçılara öğretiliyor ders olarak fakat genelde hep örnekleri ve bitmiş örnekleri sunuluyor. İşte şu sanatçı şurada bir iş yaptı, şu grupla çalıştı ve ortaya şu çıktı. Ve biz de öğrenci olarak o dönemde bunları alıyoruz ama nasıl olduğunu, sürecini tam bilmiyoruz. Nasıl sanatçı gider de kendini tanıtır, bir grup insanla <laughs> çalışır ya da nasıl olur?
Sonuç odaklı bakılıyor yani.
Evet, çok sonuç odaklı bakılıyor. Bienallerde de, sergilerde de. Fakat senin de işte soruyu sorduğun yerden bakarsak o süreçte ne oluyor? Ne gibi anlaşmazlıklar doğuyor? Yani hiç kolay bir süreç değil çünkü bu. Özellikle sanatta hiç bilmeyen, eğitimini almamış ya da ne olduğunu ne bittiğini anlamayan belki de insanlarla çalışırken şimdi şurada temel birkaç şey var. Yani o zaman sanatçıya aslında bir sürü rol düşüyor. Sadece hem sanat projesini değil, aynı zamanda belki de bir idareci gibi hem projeyi idare etmek, hem insanları idare etmek, hem bir öğretmen olmak belki onlara, hem bir paydaş olmak, bu projenin paydaşı, oradaki rolleri dengelemek, hem eşit rol vermek isteği var. Tabii kendi de eşit olsun istiyor ama bir yandan bu kimin projesi? Yani böyle bir sürü bu nasıl sürdürülür, yaptıktan sonra bu kimin ismi yazılır? Böyle bir sürü soru ortaya çıktı tabii. Master tezimi yazarken Chicago'daydım ben. Chicago Sanat Üniversitesi, School of the Art Institute of Chicago. Ben de bir grup evsiz kadınla çalışmaya karar verdim. Çünkü Chicago'da evsizlik çok çok büyük bir sorun. 2005 senesinden bahsediyorum. Ve özellikle kadınlar kendilerini bu konuda tabii ki sokakta olmak ya da evsiz olmak kendilerini daha korunmasız hissediyorlar ve ben de bir kadın olarak kadınlarla çalışmaya karar verdim. Fakat ben de bunu sadece teoride okumuş bir sanat öğrencisi olarak gittim, bir gönüllü olarak bir tane sığınma evine yazıldım ve oradaki kadınlarla işte workshoplar yapacağım, işte hikayeler okuyacağız, çizimler yapacağız falan düşünüyorum. Onların hikayelerini dinleyeceğim, ben onlara anlatacağım. Fakat hiç düşündüğüm gibi olmadı. Çünkü ben onlara workshop yapalım diyorum. Kadınlar bana uyuşturucu var mı diye soruyor. Yani bazıları uyuşturucu bağımlısıydı. Genellemeyeyim tabii hepsini.
Tabii.
Ya da bir tanesinin gerçekten psikolojik problemleri var.
Tabii.
Ve orada hani ben Çok yetersizim, ben bir psikolog değilim, bir uzman değilim. Ne yapacağımı bilmiyorum ve bu sığınma evinin tabii ki çalışanları da beni bıraktılar kadınlarla. Ve gerçekten ben o ne yapacağımı bilemez halde ve tüm tecrübesiz halimle o workshopları yapmaya çalıştım. Fakat workshopların yani üst üste böyle birkaç kere denedim, olmayacağını anlayınca ben de kadınların hayat hikayelerini kayıt etmeye başladım. Yani kafamda ilk gittiğim <laughs> şeyle ortaya çıkan şey bambaşka oldu. Ve aslında tezde bütün bu problemler üzerine yazdım. Ortaya çıkan anlaşmazlıklar, beklenmeyen durumlar, o durumlarda işte ne yapabileceğimiz. Ve gerçekten çok somut bir şey çıkmadı. Hani ben bu kadınlarla çok güzel çizimler yaptım, onları sergileyeyim falan değil. Onların o hayat hikayelerini dinledikten sonra o hayat hikayelerinden, bu benim daha sonra çünkü çalışma metotlarımdan biri oldu. Brezilyalı bir eğitimci, filozof aynı zamanda Paulo Freire. Onun özellikle yazılarından, onun öğretilerinden çok faydalandım. Çünkü Paulo Freire özellikle işte bu tip hani sanatçı, izleyici veya öğretmen, öğrenci ilişkilerinde o rolleri eşitlemeye çalışıyor. Eşitlemenin yollarına bakıyor. Pedagogy of the Oppressed, ezilenlerin pedagojisi diye çok bilindik bir kitabı var ve orada anlattığı aslında öğretmen yok, öğrenci yok. Hepimiz öğretmen öğrenci sıfatı altındayız diyor. Ortaya çıkan şey de bir kişinin güdümünden ve tepeden gelecek bir şey değil de hepimizin o eşitliğinden birbirimize sorular sorarak, ama bu sorular birbirimizi ezen sorular değil. Gerçekten merak ederek ve birbirimizin potansiyelini ortaya çıkartan sorularla karşılıklı birlikte bir rol yaratalım ve onun üzerinden gidelim diyor. Ben de bu metotla beraber kadınların hayat hikayelerini kaydetmeye başladım. Sonra kendi hayat hikayemi onlarla paylaştım. Tabii ki çok farklı geldiğimiz yerler, yaş, ekonomik statü, her şey ama ondan sonra bir ilişki doğmaya başladı aramızda. Sonunda da o hikayelerden bir takım çizimler yaptık. O hikayelerde olan çizimleri ve olmasını istedikleri, aslında hayal ettikleri şeyleri de çizdik. Ama ben tezde sadece dediğim gibi onları sergilemek yerine bu durumu, senin de sorduğun o anlaşmazlığı, aslında o beklenmeyen durumu, oradaki o uzlaşmazlık halinde, yani orada ilk baktım, beklediğim şey yok, ne yapmam gerekir, bunu keşfetme sürecimi, bunları yazdım ve böyle böyle başladı. Yani bu ilk çalışmamdı. Sonra işte neredeyse 20 senelik bir kariyerim var. Ondan sonra pek çok farklı grupla, pek çok farklı toplulukla, insanlarla çalıştım. Yani bu Almanya'da madenciler de olabilir, Tophane'deki esnaf olabilir, kanser çalışması yapan bir doktor, işte bir lokanta şefi. Yani böyle farklı meslek gruplarından ya da farklı sanatçılar, sanatçı kolektifleri gibi çok fazla değişik grupla çalıştım ve tabii ki hepsinin ayrı ayrı hikayesi var.
Çok büyük derin farklılıklar ortaya koydun. Yani sen tahminen işte şunu çizelim, bunu yapalım diyorsun. O sana dediğin gibi uyuşturucu var mı diyor. Yani bu bir farklılık, illa bir çatışma ya da anlaşmazlıktan ziyade. Başka aklına gelebilecek ve bunları çözmek için yaptığın şeylerden örnek verebilir misin?
2010 yılında oldu benim projem. Tophane o zamanlar çok dönüşen bir bölgeydi.
Galeriler açılıyor bir yandan. Sonra sanat turları yapılıyor. İşte hani Art Walk diye bir şey var. Oraya farklı gruptan insanlar geliyor. Tanıyorum bazı galerilerin sahiplerini. Gidiyordum, bakıyordum ne oluyor, burası neresi, sonra bu turlarda neler oluyor gibi. Yani Tophane'de çok farklı gruplar var ve şunu da söyleyeyim, ben bir sosyolog değilim. Yani oradaki hani öyle Siirtli gruplar var, yani onların kahvesi var. Oranın muhafazakarlık açısından ben onları yorumlayacak bir pozisyona girmek istemiyorum. Fakat ben şunu fark ettim. Tophane'de aslında müthiş bir zanaatkarlık potansiyeli de var. Ben bir sanatçı olarak kendi açımdan bakacak olursam hani zanaatkarlık derken oradaki esnaf. Mesela yorgan, el işiyle yorgan işleyen, seramik alçı atölyesi olan o dönemde, yani gene 13 yıl öncesinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Kendi zanaatini yapan böyle bir sürü orada esnafın dükkanlarını fark etmeye başladım. Ve bu projeyi de Sevinç Üçok diye bir arkadaşımla, sanatçı bir arkadaşımla birlikte yapmak istiyorduk. Bu Art Walk'a alternatif bir şey yapabilir miyiz biz? Ama bu zanaatkarları da, sanatçıları da, esnafı da evet işin içine alan bir şey. Sevinç'le beraber bu dükkanları ziyaret etmeye başladık. <laughs> Ve hani gidiyoruz tabii iki tane genç kadın. Farklı, çok farklı <laughs> sosyo-kültürel gene yani eğitim bambaşka yerlerden geliyoruz ama işte giriyoruz mesela dükkana, o sırada bulgur pilavı tenceresini koymuş şeyin iç üstünde, tüpün üzerinde kaynatıyor. O buyurun gelin yiyelim diyor. Yani ne yapıyorsunuz diyor.
Çok tatlı.
İşte diyoruz sanatçıyız ondan sonra ama tam böyle sanatçı deyince de kafada bir şey uyanmıyor ya bazen. İşte bu mahalleyle ilgili bir şey yapmak istiyoruz. Zanaatkarlıkla ilgili bir şey yapmak istiyoruz. Onu göstermek istiyoruz. Böyle daha hani herkesin ulaşabileceği bir dille, herkesin anlayabileceği bir dille anlatmaya çalışıyoruz. Böyle böyle biz o mahallede böyle bayağı bir zaman geçirdikten sonra 3-4 ay değil mi ve sürekli giderek o esnaflarla tanıdıklık kurduktan sonra o esnaf gelişti, berber de işin içine girdi, kahvesi işin içine girdi, emlakçı girdi işin içine.
Güven ilişkisi, evet, kurduktan sonra.
Bu her dükkanda performans ya da her dükkanda işte bir enstelasyon, işte yorgancı da vardı, alçıcı da vardı, onları da sayayım. Ciğercisi var arabasında evinden ciğerini yapıp getiren. Her dükkanda bir şey gösterilecek ya da bir şey göreceksiniz gibi bir tur tasarladık. Bunun adına da olağan dışı mahalle turu dedik. Gelenler, seyirci bir harita alıyor ve kendi isteğiyle gidiyor. Burada da ne vardı? Mesela ama enteresan olan bazı dükkan sahipleri, bazı esnaflar kendileri de o performansın içinde olmak istediler. Ya da yani ilişkimiz sürecinde öyle gelişti diyeyim. Sonuçta gerçekten böyle 3 hafta üst üste yaptığımız tamamen kendi fonlarımızda, bir fon falan da yok yani ve kendi isteğimizle, hevesimizle yaptığımız bir performans oldu olağan dışı mahalle turu. Oradaki uyuşmazlık çok net bir şey, hani şu konuda anlaşamadık, ters düştük değil de oradaki uyuşmazlık aslında baştan birbirimize güvenecek o ilişkiyi kurabilmek süreci ve çabasıydı.
Hani oraya devamlı gitmek, orada kalıcı olduğumuzu göstermek, iyi niyetli ve bundan para kazanmadığımızı da göstermek de orada bir şeydi. Çünkü bu paralı bir proje de değildi. Gerçekten iki tane genç sanatçının başlattığı, burada böyle bir alternatif bir şey yapalım ve esnafı da işin içine katalım projesiydi. O da bu ilişkileri nasıl kurabileceğimiz açısından öğretici oldu. Çok büyük bir aramızda anlaşmazlık çıktı falan değildi ama aslında baştan o ilişkiler nasıl kurulursa biraz da öyle ilerliyor. Bütün o süreci, dükkanları, esnafı, ilişkileri yönetmek aslında şimdiden bakıyorum çok büyük bir şeymiş. Yani 10 tane farklı mekan, 10 dükkan var.
Ve siz bunun eğitimini almadınız.
Ya evet, tabii ki ben bir conflict management ya da işte hani anlaşmazlık üzerine bir uzmanlık, bunu nasıl yönetebileceğim konusunda bir eğitim de almamıştım ve o dönem ben şimdi neredeyse 15-16 yıldır üniversitede ders veriyorum. Ve şey diyebilirim, hani alaylı gibi <laughs> üniversitede verdiğim derslerde <laughs> oradan yetiştim yani konflikt konusunda. Çünkü 20'li yaşlarımın ortasında başladım ders vermeye ve düşünürsen aslında o öğrencilerden birkaç yaş daha büyüktüm. Ve orada da oluyordu konflikt. Neden oluyordu?
Tabii.
Çünkü ben kendimi çok otoriter bir işte hoca gibi, kendi güvensizliğimden dolayı o dönemde tabii otoriter olmaya çalışıyordum. Bir de gelmişim Amerika'dan, oradaki öğrendiğim lisansımı Türkiye'de yapmıştım Boğaziçi'nde ama master Amerika'ya gittim ve bütün düşünce biçimim şekillendi. Yani benim okulumda şeydi, herkes konuşur, herkes tartışır, seminer olurdu daha çok. Türkiye'ye geldim, bunu uygulamaya çalışıyorum. Öğrencilere bir şey soruyorum, kimse cevap vermiyor.
Tabii.
Çünkü öyle bir eğitim sisteminden gelmiyoruz yani. Hoca anlatır, öğrenci de bakar, kafa sallar, kafası başka yerdedir ama işte fiziki olarak oradadır falan gibi. Olmayınca ben bastırıyorum ama daha otoriter bir yerden bastırıyorum. Bu sefer öğrenciler tepki gösteriyor. İşte tam bir konflikt aslında orada ve konflikte şey ya 30 kişiye karşı bir kişi yani o da çok zor. Çünkü onlar bir anda örgütleniveriyor öğrenciler de yani. Ve tabii bunları deneyimleye deneyimleye yani ben belki rahatladıkça sınıfın içinde ve ben daha işte kendimle de dalga geçerek ya da daha rahat anlatarak veya gerçekten onları duygu durumlarını işin içine katarak, kendi duygu durumumu da işin içine katarak çok açık ve kalpten bir şekilde paylaştıkça, kendimi olduğum gibi ortaya koydukça yani öğrenciler de değişti. Yani zaman içinde oldu. Hani bu böyle şunu uyguladım, şu metodu uyguladım gibi bir şey diyemem. Çünkü ben bunu uzlaşmazlık eğitimi almadım. Paya paya.
Pratikte geliştirdiğin bir takım şeyler var. Diyalog, açıklık, dinleme, onların bir kısmını bilen birisi olarak onları öğrenmiş gibi alaylılıktan onları geliştirmişsin aslında.
Evet.
İletişim.
Yani bu dönem içinde aldığım eğitimler mesela derin dinleme eğitimi aldım ama daha çok yeni oluyor bunlar.
Hı.
Veya derin demokrasi eğitimi aldım. Hani bunlar benim gerçekten geliştiren şeyler oldu. Ama ben zaten bu eğitimleri alınca aa ben bunu yapıyorum ama ben İşte adını bilmiyorum falan <laughs> demeye başladı.
Yapıyormuşum.
Hani bu Türkiye'de de öğrendiğimiz hepimiz, yani o rollerin dediğim gibi, yani sen öğretmen, sen anlatırsın, öğrenci dinler, sana saygı gösterir, senin dediğin doğrudur. Böyle bir şey yok. Hocaların dedikleri de her <laughs> zaman doğru olmayabilir ya da en azından doğru olsa bile bu tartışılabilir, eleştirilebilir. Yani bu yapıcı eleştiri diye bir kavram var işte, constructive criticism. Bir kere bunu uygulamak çok önemli ve belki de benim çok sevdiğim başka bir şey, biz derslere mesela her zaman ufak bir bedensel egzersizle başlıyoruz şimdi öğrencilerimle. Şimdi Berlin Sanat Üniversitesi'ndeyim.
Peki senin gibi böyle toplumla işbirliği içerisinde sanat projeleri yapmak isteyenler ya da bu konuları hiç bilmeyen ama toplumla temas halinde olan benzer anlaşmazlıklar yaşayanların bu kasları nasıl geliştirmesi, ne önerirsin?
Böyle bir keşke bir eğitim olsaydı da ben de bunun hani sanatçılar için özellikle tabii ki eğitimler var ama hani sanatçılar için. Gerçi şimdi ben biraz buna eğiliyorum ve ben bu tecrübemi aktarmak istiyorum yani bu bir sonraki araştırma konum aslında bu olacak.
Evet.
Çünkü
Sanat eğitiminin yeni bir şeyler içermesini istiyorsun da, yani sanat eğitiminin piyasa mekanizmalarının bunlara pek açık olmadığını bana aktarmıştın.
yani sanat eğitimi de sanat pratikleri, yapılan sanat işleri de işte bu alanda yapılan ortak üretimli sanat işleri de yani bu nasıl işler, nasıl yürür? Her şey teoride kalıyor ve onları gerçekten pratiğe uyguladığın zaman hani bir sürü işte biraz göstermelik oluyor. Hani böyle samimi işler de var tabii, genellemeyelim gene. Ama böyle sadece göstermelik ve sergiler için yapılan, sergi sürecinde olan, sergiden sonra da toparlanan ve duvarda bir arşivde kalan. Aslında bu baktığımız şeyin olayı yani ilişkiler değil mi? Diyalog, ilişki, temas, iletişim. Bu çok duvara asılabilecek bir şey değil. Arşivlenebilecek bir şey değil. Tecrübe edilecek şeyler bunlar. Hani ben şimdi biraz bunu aktarıp hem bir yandan insanlara yaratıcılık açma workshopları da veriyorum. Nasıl yapıyorum? Yani sadece üniversite öğrencilerine değil, kendim verdiğim workshoplar da var. Herkesin katılabileceği. Veya işte bunları da biraz böyle aktarmak istiyorum. Ego rollerinden ya da bize yüklenmiş o belli rollerden, eşitsiz o rollerden sıyrıldığımız zaman zaten yani daha nötr bir yerden, daha ortadan bir yerden bakmaya başlıyoruz ve uzlaşmazlık otomatik olarak, yüzde olarak çok azalıyor. Akademisyen kariyerimde bir sanatçı ve akademisyenliği bir arada yürütmeye çalışıyorum. Şu an doktora kitabım çıkacak ve o doktora kitabımda da, daha doğrusu doktora projemde de Gezi sonrası Türkiye'sinde, Gezi sonrası atmosferinde 6 tane sanatçı kolektifiyle birlikte çalışarak yani o kolektif yapıdan aslında nasıl işler çıkarabildiklerini ve o kolektifliğin, ortak çalışmanın onlara ne sağladığını irdeledim, araştırdım diyeyim. Oradaki o kolektiflerle çalışma süreci de benim için bir deneyim oldu. O sırada fark ettim ki aslında ortak çalışmak ve bu hani birliktelik sadece bize iş anlamında bir tatmin getirmiyor. Bu bize müthiş bir duygusal tatmin de getiriyor. Yani belki ikisi birbirinden ayrılmaz ama bu sadece profesyonel bir şey değil.
O aslında hayattaki o en temel güvenli bir bağ kurmak başka bir grup insanla ve bu sadece böyle bir aile ilişkisinde değil ya da partner ilişkisinde değil de iş ilişkisinde de bu güvenli bağların kurulabilmesi müthiş bir duygusal açıklık ve bu da yansıması olarak profesyonel açıklığa sebep oluyor. Bunları keşfettim doktora çalışmamda. Ve bunun sonucu sadece güzel sanat işleri yapılmıyor yani aslında. O sanat işlerinin bir arkasındaki o duygusal potansiyele de ve paylaşıma da baktım. Özellikle yani biraz konflikte eğilmek istiyorum. Neden konflikten bu kadar kaçıyoruz? Sanat eğitiminde, sanatçılarda neden bu hiç konuşulmuyor, tartışılmıyor? Ve aslında bunu nasıl konuşabiliriz? Yani bu da çok doğru, bu da çok normal. İşin parçası, hatta parçası olması gerekiyor. Uzlaşmazlık olmazsa çünkü uzlaşıya nasıl varacağız? Yani hep yüksek bir...
Ay bir de zaten hayatın içinde bir şey bu yani. Çok normal olması. Bunu böyle görmediğimiz için Allah'ım şimdi tartışma çıktı, nasıl bunu hemen şey yapalım var.
Evet.
Ama sadece sanatçılarda yok, korkma.
Tabii ki farkındayım. Sonuçta ben de <laughs> toplumda bir Türkiye'den yetişme bir insan olarak yani o <laughs> neler değil mi? Yani en basitinden ailemizde, yani benim ailemde hiçbir zaman konuşulmaz bu anlaşmazlık. Yani kavga edilsin istenmez. Çünkü anlaşmazlık kötü bir şeydir yani. Hani farklı fikirler söylemek, anlaşmadığını, bunun sana uymadığını söylemek genel olarak böyledir yani. Bu halı altı edilir. Yani ama da sonrasında başka yerlerden patlar. <laughs> Biz böyle bir toplumda gelmişiz, burada yetişmişiz. Her şey siyah beyaz, farklı fikri olan kınanır. Ondan sonra olmazlar, kaldırılsın, yasaklansın. Yani böyle bu kadar zaten siyah beyaz bir toplumdan gelip bunları farklı bir alternatif olabileceğini keşfetmek, öğrenmek, yani bunlar benim için kişisel olarak zaten çok büyük deneyimler oldu. Yani hem şanslıydım hem de kendim de bu iş için üzerine giderek kendimi de geliştirdim ve farklı olabileceğini tecrübe ettim ve başkalarına da gösteriyorum bunu. Dediğim gibi yani sınıflarımda, workshoplarımda.
Sen diyorsun ki korkmadan üstüne giderek senin yaptığın öyle olmuş. Başkalarına belki ne önerebilirsin?
Üstüne gitmek de demeyeyim çünkü o da böyle sanki biraz tetiklemek gibi oluyor ama uzlaşmazlığın da normal bir şey olabileceğini, hayatın bu ya da iletişimin bir parçası olabileceğini düşünerek yaklaştığımız zaman ya da anlaşmazlığın ya da farklı fikirlerin ya da bunun bir şekilde belki de bize ne katabileceğini, bir yerden nasıl esneyebileceğimizi, karşı tarafın nasıl esneyebileceğini, böyle düşünme yapısına başladığımız zaman zaten kurduğumuz diyalogda daha farklı oluyor. Ama tabii ki yani bu her zaman, her noktada mükemmel yapabildiğimiz bir şey değil. Yani dediğim gibi zaten böyle bir toplumdan geliyoruz, böyle öğrenmişiz. Ama bu yavaş yavaş bu kasları geliştirip kullanarak, bir de dinleyerek, yani dinlerken kendi düşünce yapımıza, kendi duygularımıza odaklanmak yerine O karşıdakinin nelerden geldiğini hissederek, anlayarak, ona açık olarak dinlemek. Bunlar biraz o başlangıcı sağlıyor.
Çok teşekkür ediyorum Işıl, benimle konuşmayı kabul ettiğin için ve bunlardan bahsettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Ben çok güzel bir iş yapıyorsun ve gerçekten bu özellikle bence bizim ülkemiz için çok temel ve daha da çok konuşmamız gereken bir mesele. O yüzden ben teşekkür ederim İdil.
Bu programda bir sanatçının deneme yanılma ile bilmeden işlerini yapmaya çalışırken karşısına çıkan anlaşmazlıkları çözmeyi öğrenmesini, bunları çözerken aslında geliştirdiği metotları fark etmesini, diyalog, iletişim, dinleme gibi ve aslında buna her meslek grubunun ve genel olarak toplum olarak çok ihtiyacımız olduğunu konuştuk Işıl Eğrikavuk ile. Sanatçılara bu açıdan gerçekten her zaman destek olmak isterim. Bu ister bir eğitim, ister bir farkındalık, ister başka türlü olabilir. Sizlerden, sanatçılardan gelecek önerilere kesinlikle çok açığım. Ben de bu podcast'te iki sanatçıdan destek aldım, alıyorum. İlki Anlaşabiliriz'in açılışında ve kapanışında kullandığım Yaza Kadar parçasını bestelemiş olan İmre Hadi ve çektiği fotoğrafı kullanmama izin veren Zeren Göktan. Dolayısıyla ikisine de tekrar teşekkür ederken bölümü beğendiğinizi umuyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Anlaşabiliriz. İdil Elveriş sundu.